Şu anda yüzler gülüyor. Son yıllarda ciddi artışlarımız var.
Türkiye'nin turizmdeki yükselişi sürüyor.
En parlak sezonumuz dediğimiz 2019, 2023 sayılarını şu anda geçmeye başladık. Hiçbir şekilde rehavete kapılmamalıyız turizmciler olaraktan. Bunun sürekliliğini sağlamamız lazım.
Side Square Hotel Genel Müdürü Okan Akay, sektörün geleceği hakkında umut verici açıklamalarda bulundu. Akay'a göre turizmde pazar çeşitliliği ve hizmet kalitesi ülkemizi dünya sıralamasında üst sıralara taşıyacak.
Gelen misafirlerimizi daha çok memnun etmemiz gerekiyor. Çünkü rakiplerimiz de bu konuda bizim için çok önemli. Bunlar kimlerdir? Bir İspanya, bir Mısır, bir Yunanistan. Biz onlardan daha güzel, daha sıcakkanlı hizmet veriyoruz. Biraz daha kalifiyeli personelle bunların önüne geçmemiz hiçbir şekilde bizim için şans değil ve uzak değil.
Türk turizminin 2019 yılındaki başarısını geride bıraktığını ve yeni hedeflere doğru ilerlediğini belirten Akay, özellikle Polonya gibi yeni pazarlara açılarak turist sayısındaki artışa dikkat çekti.
Ciddi bir yatak kapasitesine sahibiz biz Antalya bölgesinde. Pazar çeşitliliği bu konuda bizim için çok önemli ve bu konuya çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Evet, dinamiklerimiz var. Almanya, Rusya, her sene bir sene birisi öne geçiyor, bir sene birisi öne geçiyor. Lakin verilerle gitmek gerekirse 2018'de 400 bin, 410 bin Antalya'ya gelen Polonyalı turist var. Geçtiğimiz sene bu tam 1 milyona çıktı. Biz bunu bölgesel olaraktan yaymamız gerekiyor.
Hizmet kalitesini sürekli geliştirmenin önemini vurgulayan Akay, rakiplerimizle rekabet edebilmek için müşteri memnuniyetini ön planda tutmalıyız dedi.
Tüm misafirlerimiz değerli, hiçbirini ayırt etmememiz gerekiyor. Biz Türkiye olaraktan hizmet kalitemizi daha da yukarıya çıkartmamız gerekiyor.
Türkiye'nin tarihi ve kültürel zenginliklerinin turizmi cazip kılan en önemli faktörlerden biri olduğunu söyleyen Akay, bu zenginlikleri daha iyi tanıtmak gerektiğini ifade etti.
Doğal olaraktan, tarihi olaraktan birçok eşsiz güzelliklere sahibiz ve bunları daha çok tanıtmamız gerekiyor ve bunun dünyanın dört bir yanına koşturmamız gerekiyor bu konuda.
Okan Akay, pazar çeşitliliği, hizmet kalitesi ve ülkemizin doğal güzellikleriyle Türkiye, dünya turizm haritasında önemli bir yer edinmeye devam edecek dedi.